Sayın Başkanım, Diyarbakır'a hoş geldin.
Eyvallah abicim, nasılsınız, iyi misiniz? Hayırlı Ramazanlar.
Hoş geldin.
Gel delikanlı.
Evet, aktarın önünü açalım.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Size bir hediyemiz var da.
Ay kurban olurum sana.
Rica ederim hocam.
Çok naziksin, teşekkür ederim.
Beğendiniz mi?
Çok güzel.
Rica ederim efendim.
Harika, eline sağlık.
Beraber.
Şey mi, nerede okuyorsun?
Başkanım hoş geldiniz.
Biz Diyarbakır'da
Biz Dicle Üniversitesi'nde sanat ve tasarım.
Harika. Başarılar dileriz.
Başkanım Hayratı.
Sağ ol anneciğim, iyi misiniz? Ellerinden öperim.
Size e,
Hayırlı Ramazanların olsun. Sağ ol. Ben de öyle bir
Kalkışa baş inşallah.
sağ ol.
Başkanım hoş geldiniz. Nasılsınız başkanım?
Evi evi yakar.
Size bir slogan Başkanım sen de başkanım. Nasılsın başkanım?
Sağ ol.
İyisiniz?
Hak yolu İmamoğlu.
Eyvallah.
Geliyoruz.
Sağ ol, sağ ol.
Eyvallah, sağ ol.
Teşekkür ederim. En güzel biberin var mı böyle güzel acı biberin?
Var hocam.
Ne var?
Var acı biber var. Psikopat acı biberimiz var. Bir de Urfani biberi var.
Hangisi? İkisinden de deneyebiliriz yani.
Tamam başkanım.
Ne hangi?
O dışarıdadır başkanım.
Tamam.
İpek başkanıma biber gösterebilir misiniz?
Tamam.
Tabii ki.
Acı biber. Gel çek. Çek gel. E sen de gel. Gel kardeşim gel. Gel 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 kardeşim.
Bütün konuşanların ağzına sürün başkanım.
Hadi bakalım.
Evet, buyurun efendim.
Tamam.
Teşekkürler.
Ses için de veriyorsun insanlara.
Hocam e, ses için nefes şekerini veriyoruz.
He.
Hem boğaz iltihabı için iyidir.
Güzel.
Hem de başka enfeksiyonlar için de olur.
Sen bize acı biber ver birazcık.
İpek acı biber başkanıma getirir misin?
Tamam.
En acısı.
İpek'in ya da psikopat acıyı başkanıma getir.
Psikopat acı mı?
<laughs> E, öyle mi?
O Hint biberi için de başkanım. Tabii ki aynı.
Tamam.
Onu ama onu başkalarının ağzına sürün.
Bir tane sürelim ağzına değil mi?
İnşallah inşallah.
Belki. Doğru söylüyorsun.
Dilleri şişsin.
<laughs>
İnşallah.
Başarılar dileriz. Allah utandırmasın.
Sağ ol başkanım, size de başarılar inşallah.
Biz de böyle e, burada toplantıya geldim ama hani bu, bu çarşıya her gelişimde böyle uğramaya çalıştım.
İnşallah.
Gene bir uğrayıp öyle ayrılayım istedim.
İnşallah başkanım.
Size de bereket dileriz.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ailene selam, saygı.
Sağ ol, teşekkür.
Bir isteğin var mı?
Sağ ol, teşekkür ederim başkanım.
Kardeşim başarılar senden de.
Allah razı olsun inşallah. Sağ ol. Geçersiniz.
Ay çok heyecanlandım.
Tamam.
<laughs>
Ver bakayım. Tamam. Sen çek hadi.
Her biber başkanım.
Okuyor musun?
Evet okuyorum.
Nerede?
Dicle Üniversitesi'nde okuyorum.
Bölüm ne?
Adaletten hukuka geçişe hazırlanıyorum.
Hadi inşallah.
Sınava hazırlanıyorum inşallah. Çok memnun oldum.
Başarılar inşallah. Hukuk, hukuk size çok ihtiyaç duyacak.
Evet biliyoruz. Çok teşekkür ederim.
Gel gel ablacığım, siz de buyurun. Tanışalım.
Biber, biber geldi bak.
Hayırlı günlerin olsun. Ramazanınız mübarek olsun. Sağ olun, sağ olun. Ramazanınız mübarek olsun. Gel. Şunları hemen biraz.
Merhaba başkanım.
Evet.
Teşekkür ettik.
Sağ ol.
Biber geldi
Kalbimiz gönlümüz sizinle.
Biz de bunlara çok inanıyoruz, bu gençlere. Hayırlı Ramazanlar.
Bak şöyle psikopat
Biber geldi başkanım.
Eyvallah, teşekkür ederiz.
acı. Afiyet olsun.
Parasını değil mi? Tamam.
Buyur başkanım, bizden de hediyemiz var.
Hediyemiz olsun.
Evet, sağ ol.
Başkanım, e, dayım oğlu da geliyor.
Çok nazik abi, sağ ol.
Üçümüz beraber bir fotoğraf da çekebilirsiniz zahmet olmaz.
Tamam. Gel dayıoğlu.
Yanındaki arkadaş.
Gel.
Başkanımıza hediyemiz.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Kendine iyi bak.
Biz de size layık olacağız. Sağ ol. Bakalım.
Ha başkanım.
Başkanım. Başkanım çocuk bekliyor sizi.
Bak bak yukarı bak. Ben de size layık olacağım.
Ha başkanım.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Başkanım Muhammed Komutan olacak.
Başkanım bak çocuk bekliyor sizi.
Evet, Devam ediyoruz.
Yürüyelim arkadaşlar. Tezgahlara dikkat edelim.
İyi misiniz? Sana geçin.
Allah razı olsun. Biz barış istiyoruz.
Herhalde.
Barış, barış.
Herhalde.
Allah'ın izniyle barış istiyoruz.
Bak sabret,
Barış, sağ ol, bak, sağ ol.
Dua edeceğiz birbirimize.
Allah'ın izniyle, Allah'ın
Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun.
Allah'a emanet
Merhaba.
Dostum bir tarafa geçsin.
Nasılsınız?
Türkiye'de barış istiyoruz.
İyi alışveriş.
Ya, şeye geldik buraya. Tatile geldik.
Ne güzel.
Burada sizi görmek çok güzel.
Nereden?
Bursa'dan geliyorum.
Aa çok hoş. Ben de dört gün önce Bursa'daydım. Maya mı gidiyorsun? He? Maça gidiyor mu? İyi. Hadi başarılar.
Başkanım bir dakika. Hanımefendilerle bir fotoğraf var.
Tamam, önce şu sarılmamızı yapalım. <laughs> Sağ ol kardeşim benim. Adın ne? Vedat, Vedat Aslan. Vedat'cığım çok naziksin. Sağ ol. Ailene selam saygı. Sağ ol. Ben mi çekeyim istersen?
Olur.
Tamam hadi bakalım.
Oğlum fazla direkt ya. Ben de bir söz söyleyebilir miyim hocam? Bir söz söyleyebilir miyim?
Onur duydum, onur duydum, onur duydum.
Ekrem Bey.
Başkanım.
Kraliyet yok. Ekrem Bey gelecek. Tüm kraliyet yıkılacak.
Eyvallah.
Hep sana kral.
Sağ ol. Senin kuzum, kuzum hadi bakalım. Tamam, tamam. Mustafa Bey halledelim.
Başkanım hoş geldiniz.
Sağ ol.
Şeref verdiniz.
Nasılsınız? Onur duydum.
Sağ olun, teşekkürler.
Ailenize selam saygı. Allah razı olsun. Ben de size layık olacağım inşallah.
Sayın Cumhurbaşkanım.
Müsaade. Müsaade.
Başkanım. Başkanım.
Bir merhaba diyelim.
Başkanım.
Nasılsınız?
Abi nefes alamıyorum ya.
Başkanım.
Orayı tutun, orayı tutun.
Böyle görüştürmüyorsunuz.
Dur yavrum, dur, dur bekle. Olacak, olacak. Dur bekle, bekle.
Yeni bir dönem başlıyor.
Başkanım,
Onur duydum abi. Sağ ol abim benim.
Başkanım.
Teşekkürler.
Abla görmek istiyor.
Hayırlı Ramazanlarınız olsun. Ellerinize selam ederim.
Dikkat edin. Burayı biraz açarak Az kaldı.
Bereketiniz bol olsun. Çocuklarınız için çok çalışacağım. Hepinize söz veriyorum.
Başkanım abla görmek
Başkanım. Başkanım. Siz Allah'a emanet. Başkanım. Sağ olun. Siz de öyle.
Haydi bakayım.
Bir öğretmen olarak atamamızı istiyoruz.
Haklısınız.
Şefim ben bir fotoğraf çekeyim.
En şimdi kızımız da aynı şeyi anlattı bana. Biz de üzülüyoruz.
Kaç yıldır atanamıyoruz.
Biz üzülüyoruz. Bunu da biz çözeceğiz. Bak göreceksiniz.
İnşallah.
Başkanım.
Biz çözeceğiz bu sorunuzu. Bu sorunu de, devasa hale getirdiler.
Başkanım.
Biz çözeceğiz.
Başkanım, Türkiye'de en önemli meslek olarak öğretmenliktir.
Öyle al.
Ama en değersiz olarak şu anda bu ülkede öğretmenlik görülüyor.
En değerli, en itibarlı, maddi olarak da hiçbir öğretmenin sorunu kalmayacak bir ülke var edeceğiz. Bak göreceksiniz.
Yani sadece maddiyat değil, hakları savunulsa yeterli.
Ha bak ne diyorum zaten. Aynen öyle. Hakkı, hukuk ama maddiyat da lazım.
Yani doktorlar da baş tacıdır.
Hepsi. Tamam.
Teşekkürler başkanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Merhaba, nasılsınız?
Ben fotoğraf çekebilir miyim bir saniye?
Tabii ki, tabii ki.
Songül.
Son gün şuraya gittim.
Sayın Başkanım.
Tamam.
Fotoğraf çekebilir
Tamam güzelim.
Abi bir dakika dur, geliyoruz oraya. Bir dakika.
Buradan, buradan çıkabilirsin. Gel güzelim.
Delikanlısın.
Sağ ol.
Delikanlısın.
Sağ ol.
Senin gibi delikanlılar Türkiye'yi lazım.
Allah razı olsun.
Allah yolunu açık etsin. Senin sonuna kadar yanındayız. Sonuna kadar yanındayız Cumhurbaşkanı.
Hayırlı işler.
Korku yok, korku yok. Korkanlar
Yavaş.
Hoş gelmişsin. Kafa getirmişsin.
Kolay gelsin.
Nasılsın? İyi misin?
İyiyim. Sizi gördüm daha iyi oldum.
Seni de gördüm, iyi olduk.
Layık olun size inşallah.
İnşallah, inşallah daha daha iyi olur.
Allah razı olsun.
İnşallah halka yardımcı olun.
Sizlere Allah Allah aynen öyle.
Herkese yardımcı olun. Bize de yardımcı olun.
Ay ne demek? Ne demek?
El birliğiyle bir yere gelelim.
Geleceğiz.
Yoksa öyle olmuyor. Gerçekten, gerçekten iyi değiliz ha.
Geleceğiz. Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Gerçekten iyi değiliz yani. Halk olarak iyi değiliz şu an.
Söyleyeyim, bu milletin, bu milletin belki de sıkıntıya girmesinin yegane sebebi bu ülkeyi yönetenler.
Bilginiz olsun.
Ülke, bu buray, burayı bak bu ülkeye, bu millete kendi aklına emanet ettik mi düzelteceğiz, göreceksin.
Orası hemen tümüyle. Orada sıkıntı yok. Orada sıkıntı yok. İnşallah, inşallah düzelteceğiz. İnşallah bize bir yardımcı olun. Yardımcı ol. Ya burayı açın.
Başkanım. Başkanım. Tek umudumuz sizsiniz başkanım.
Nasılsınız?
Başkanım. Tek umudumuz sizsiniz başkanım.
Birlikte umut olacağız.
İnşallah başkanım.
Sağ ol.
Bırakmayın, pes etmeyin, arkanızdayız.
Asla, asla, asla.
Sırtınız her zaman yere gelmez. Allah'ın izniyle.
Sağ ol kardeşim.
Başkanım.
Güzel adam. İyi misin?
Abi abi abi.
Tamam, iyi harçlıklarım var. Nasılsınız?
İyiyim başkanım. Siz nasılsınız? Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Başarılar dileriz.
Teşekkür ederim başkanım. Ankara Üniversitesi Güzel Sanatlar mezunuyum.
Aa ne güzel.
Atanamadım, bekliyorum. <laughs> Dört yıldır.
Ay kurban olurum. İnşallah çözeceğiz biz bu sorunları.
İnşallah. Yani mülakatlara girip torpilim olmadığı için elenmek çok zoruma gidiyor artık. Yani e, birinci çıkıyorum uygulamalardan. E, restoratörüm.
Birinci çıkıyorum ama sırf sözlüde e, torpilim olmadığı için elendim ve çok zoruma gidiyor şu an. Çalışan bir personel olabilirdim ama değilim.
Haklısın.
Ya buna nasıl bir çözüm bulabiliriz?
Bunları biz aşacağız. Bak ben şu anda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde bizim de memur alanla, memur alımlarımız var.
İnşallah başkanım, bekliyorum. Ankaralıyım ben bu arada.
Böyle bütün cam mekanların içerisinde yarım günde otuz kişi. Yani görüşmelere üç kişi katılıyor. Soruları kutudan çekiyor vatandaş. Yani iş başvurusu yapan bir kişinin dedim. Yani böyle ya burada bir hak yeme var duygusu geçmeyecek dedim bak.
Ya hakkınız yenmesin. Evet, teşekkür ederiz başkanım.
Biz bu düzeni bu ülkeye getireceğiz.
Gençler olarak inşallah bekliyoruz.
Hiç endişen olmasın.
Sağ olun başkanım.
Sağ ol. Hiç endişe olmasın.
Teşekkür ederim.
Başkanım. Ee, hele restoratör.
Fotoğraf çekinebilir miyim? Evet.
Şu anda bu ülkenin böyle o kadar ihtiyacı var. İnşallah hak ettiğin yere geleceksin.
Evet.
Kim çekse fotoğrafını?
İnşallah başkanım. Teşekkür ederim. Eşim.
Belediyesine sesleniyorum. Sen bağlara geldin, torpilli yere gittin. Ben senin peşinden geldim. Bak gör, İstanbul'dan buraya geldi ve bizi nasıl kucaklıyor, nasıl bize değer veriyor. Ve sen bırakmadın kimse sana yaklaşsın. Biz bağlarda çok zor durumdayız. Gerçekten çok zor. Gelin oranın halini görün. Size sesleniyorum. Bakın nasıl bize köşe bucak herkesi sarıyor.
<laughs>
Lütfen sizden de bu iyiliği bekliyoruz.
Tamam tamam. Sana kartımı verdim, beni arayacağım.
Bu cesaret var ya, bu cesaret.
Tamam, arayacağım.
Her yönetici, haklısın.
Ama abi gel halimizi gör. Ama gel halimizi gör.
Bu cesaret her yöneticiyi kendine getirir. Sana helal olsun.
Teşekkür
Tamam kardeşim. Merhaba. Yok korku yok.
Bir gelecek umudu yok bu ülkede. Kalmadı, kalmadı, kalmadı.
Büyüteceğiz bunu. Öpüyorum seni. Güzel kızını da öpüyorum.
Buradayız.
Hadi kardeşim.
Buyurun.
Sağ ol güzelim.
Teşekkür ederim başkanım. Çok sağ olun.
Sağ ol canım benim.
Efendim ayrılmadan nasıl buldunuz Diyarbakır'ın enerjisini?
Her zaman sıcacık. Yani insanlar enerji dolu. Çok genç nüfusu var. Sadece Diyarbakır değil, yakın çevresindeki e, Güneydoğu Anadolu bölgesi Türkiye'nin en genç nüfusuna sahip coğrafyamız. Ülkemiz bir gelecek istiyorsa güçlü, kuvvetli, üreten, e, buradaki genç nüfusu hayata en üstün seviyede hazırlamalı. Adı teknoloji mi? Adı eğitim mi? Adı yazılım mı? Adı yapay zeka mı? Her şeyi kapsayan güçlü bir atılıma bu bölgenin ihtiyacı var. Muazzam şehirlerimiz, kadim kültürü, yani Diyarbakır başlı başına bir deniz derya. Bu anlamda bütün bu coğrafyanın iyilikleriyle, güzellikleriyle, barış ve huzur içerisinde, demokratik bir çerçevede Türkiye için büyük bir dinamo olacak, güç olacak. Yani tersine göç olacak. Yani bırakın buradan İstanbul'a falan göç etmeyi, İzmir'den, Trakya'dan buraya göçler başlayacak. Çünkü o kadar zengin bir bölgemiz. Biz ülkemizin her yerini zengin ama zengini de adil paylaşan bir memleket haline getirmek istiyoruz. O enerjiyi ben Diyarbakır'da ne zaman gelsem yaşıyorum. iki bin on beşte ilk geldiğimde ben Diyarbakır'ı niye bu kadar geç gördüm diye vahlandım. Çok etkilenmiştim. O günden bugüne de muhtelif defalar geldim. Bugün de burada konuşmamdan sonra Sokağımı, e, caddemi görmeden, esnafımın elini sıkmadan dönemem dedim ve burayı ziyarete geldim. Güzel olacak her şey.
Dengbej Hasan İşçil'di. Dengbej. Çok ünlü bir dengbejimizdir.
Oo, onur duydum abim benim. Nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş geldin memleketimize.
İnşallah.
Hacı beşe, beşe, beşe. Beşe ya. Beşe, beşe.
Gel ablası. Gel, gel.
Vekilim, vekilim bir dakika, vekilim.
Vekilim az müsaade.
Vekilim, vekilim az müsaade.
Vekilim az müsaade. Gel. Nasılsınız?
Sezgin Baba.
Sağ olun, onur duydum. Teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Sağ ol. Gel güzel kızım, gel, gel.
Şu Bektaş.
Ne mutlu bana.
Kızımızı babasıyla
Ne mutlu bana. Ne yapıyorsun sen? Yeni okuldun, okul
Beş, beş,
Teşekkür ederim.